Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Bugünkü dersimiz uzaktan eğitim üzerinden yaptığımız sizin ilk olacak. Ee, gündüz birinci öğretim yani öğrencilerimiz için e, yapılmasını istediğim e, programa da yüklediğim, bahsettiğim Zati'nin bir gazeliyle ilgili olacak. Fahir İz merhumun Eski Türk Edebiyatı'na Nazım isimli kitabının birinci cildinde iki yüz kırk ikinci sayfanın L başlığı altında bulunuyor. Önce isterseniz Zati ile ilgili bilgileri şöyle zaten Türk Edebiyatı İsimler Sözlüğü'nden bulmanızı istemiştim. Belki sisteme de yüklemiş olabilirim, bilemiyorum. Ama internete girdiğimizde çok rahatlıkla görebiliriz. Zaten hayatıyla ilgili şöyle belli başlı bilgileri bir tekrar edelim. bin dört yüz yetmiş bir yılında Balıkesir'de doğmuş. E, Karesi Beyliği içerisinde biliyorsunuz o zaman Balıkesir. E, fiziken çok e, hoş bir endamının ya da görüntüsünün olmadığını kaynaklar bilhassa zikrediyorlar. İri yarı olduğu, hantal hatta çirkin bir endamının bulunduğunu söylüyorlar. Meslek olarak da çizmeciymiş. Ee, ömrünün son yıllarına doğru da çoğumuz gibi gözlük kullanmaya başlamış. Remil işiyle de yani falla da uğraşmaya başladığını biliyoruz. İstanbul'a geldikten sonra özellikle şairlerden Mesihi ile iyi bir hukukunun oluştuğunu kaynaklar söylüyor. Hükümdarlarımızdan da ikinci. Bayezid, Yavuz ve Kanuni Sultan Süleyman'ın daima korumasını, kollamasını e, görmüş. Ömrünün son on bir yılı perişanlıkla geçmiş. Bayezid Camii avlusunda ya da hemen yakında bulunan, çınarın altında bulunan bir dükkanda yıllarca remil işiyle uğraşmış. E, hatta burasının önemli bir kültür merkezi olduğunu da kaynaklar söylüyorlar. bin beş yüz kırk altı yılında bir e, Kasım ayının bir gününde e, vefat etmiş. Eserleri e, beş başlık altında toplanabilir. Tabii en önemli eseri divanı. Tezkireler çeşitli e, rakamlar veriyor divanında bulunan şiirlerle ilgili. Mesela e, Sehi ve Latifi'ye göre üç bin civarında gazeli e, ve işte dört yüz kadar kasidesi var. Aşık Çelebi bu rakamı bin altı yüz bin yedi yüze indiriyor e, gazellerde. Yine o da dört yüz kadar kasidesi var. Divan iki defa yayınlandı. Tarlan ve e, Çavuşoğlu Tanyeri tarafından bin dokuz yüz altmış yedi, yetmiş ve seksen yedi yıllarında. Bu neşirlerin her birinde de bin sekiz yüz yirmi beş gazel, kırk sekiz kaside, yirmi sekiz e, murabba ve elli kıta olduğunu söyleyebiliriz. Yani edebiyatımızın gene de en büyük hacme sahip olan divanlarından birisi olduğunu hatırlatmakta fayda var. İkinci eseri bir Mesnevi Şemi Pervane ismini taşıyor. Aşk konulu mesnevilerden bir tanesi. Mefailün, mefailün, mefail ya da feulün kalıbıyla yazılmış üç bin dokuz yüz otuz yedi beyitlik güzel bir mesnevi. Üçüncü eseri bir Şehrengiz, Edirne Şehrengizi diye söylüyor, belki de söyleyebiliriz. Bu da yüz otuz dokuz beyitlik, az önceki mesneviyle aynı kalıpla yazılmış. Yani mefailün, mefailün, mefail ya da feulün kalıbıyla. Letaifi var, yani latifelerden oluşan bir eseri. Bir de mektubu var. Bu da Gazali'nin Deli Birader'in yazdığı mektuba zeyl ya da cevap gibi düşünülebilir. Şiirde Ahmet Paşa ve Necati tesirinde olduğu ve bununla beraber pek çok şairle de alakasının olduğunu kaynaklar söylüyor. Halveti meşrep ya da halveti tarikatına mensup olsa da bu tarikatla alakalı şiirlerinde bir iz, alamet görebildiğimizi söyleyemeyiz. Vaki Zati'nin şiirlerinin bazılarının kendine ait olmadığına dair fikirler ya da görüşler karşımıza çıkıyor. Rivayet edilir ki mekanına, yani dükkanına gelen yeni yetme, nev heves ya da nevzuhur şairlerin bir kısmı Zatiye şiirlerini okunmuş, beğendiği şiirlerin bir kısmını da tutup hemen divanına kaydedermiş. Bunu da şöyle anlattığı rivayet ediliyor. Eğer ben bu şiirleri divanıma almasaydım bunlar muhtemelen kaybolacaktı ama böyle alarak hem lütufta bulunmuş oluyorum hem de onların ölümsüzleşmesini sağlıyorum gibi bir cümle kullanıyormuş. Bizim işleyeceğimiz gazel sevgili arkadaşlar beş beyitten oluşuyor. Ben sistem üzerine yüklediğim bilgilerden sizin buradaki her bir kelimeyi Kamus-u Türki'nin sayfalarını karıştırarak tek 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 bulmanızı, hangi vezin, hangi kalıp, isim mi, fiil mi, cemi nedir, işte hangi manalara geliyor, birinci, ikinci, üçüncü manaları ve örneklerle beraber almanızı istemiştim. Bunları aldığınızı varsayıyorum. Öyle. Ona göre malumunuz bizim istediğimiz geleneksel metotta şöyle bir usul var. Birincisi sözlükten ya da lügattan kelimeleri tek tek buluyoruz. İkincisi aruzla ilgili hususiyetleri gösteriyoruz ki burada tefilelere bilhassa riayet ediyoruz. Açıklar, kapalılar, imaller, zihaflar her neyse.
Ardından takti ile okuyoruz. Üçüncü maddemiz şiirden kurtarıp bir nesir cümlesi şeklinde ya da birkaç tane varsa eğer hangisi hangileri olabilir diye ifade etmeye çalışıyoruz. Dördüncü başlığımızda günümüz Türkçesine nesre bağlı kalarak tabii ki olduğu sağlamlıkla olabildiğince aktarıyoruz. Son madde, beşinci madde açıklama yani şerh dediğimiz kısımla ilgili. Onun için biraz daha usta bakışı, yaklaşımı lazım veya iyi bir sözlüğe de ayrıca müracaat etmek gerekiyor. Biz şimdi burada beyitleri tamamen bir okuyalım. Tabii sizin görevlerinizin arasında bu şiiri taktiğiyle tamamen ezberlemek de var. Daha önce hatırlarsınız ilk dönemde ve geçen seneki yıllarda, geçen sene de yapmıştık. Ben şöyle okuyayım taktiğiyle, siz de en azından bir takip etmiş olursunuz. Her gece bir câyı rûşen eylemektir himmetün, meh gibi her cayisin bil dik senin mahiyetün. Anlaşılacağı üzere vezin failatün, failatün, failün diye üç failatün, bir failün değil mi? Her gece bir câyı rûşen eylemektir himmetün. Üç failatün, bir failün gidiyor. İkinci beyit yani hüsnü makta, hüsnü matla diyoruz değil mi? Hatırlayalım onu da. Birinci beyte matla yani giriş beyti diyorduk. İ kamer her cayılıktan şöyle şevkın var senin, şemi olur dun elinden gelse her cem iyetün. Üçüncü beytimiz miyane yani ara beyit diyelim buna. Dostum, burada bir med var ki meddin her şair tarafından ustalıkla kullanılamadığını biliyoruz. Eğer medde bir zerafet, ahenk unsuru olarak letafet varsa bu şiirde de seviyenin ya da şairin de üst seviyeye doğru yaklaştığının alametlerinden birisidir diye hatırlayalım, bir daha söylemiş olalım. Dostum eh, dostum eh, li velayet itse bari hak seni, aleme bir demde seyra neylemektir himmetün. Burada bir vasıl var tabi. Başta meddimiz var. Sonunda da bir vasıl görüyoruz. Dördüncü beyit yani hüsnü makta'a geldik. O da şöyle. Almazam a bu hayatı lursa destin den ayak. Almazam a bu hayatı lursa destin destin den ayak. Geç dükandan, geç dükandan, burada da vasıl var. Fari yol tut, burada da yine bir vasıl var gayında. Geç dükandan fari yol tut, dı halilüm Nimetün. Son tefile de bu şekilde. Ve geldik makta beytine. Minnet itme tığınla zatiyi öldürmeyi ya da megi, G ile söyleyelim. Fürkatanı öldürür ya nında tursun minnetün. Beş beyti böylece okumuş olduk. Herhangi bir aruz kusuru, fahiş bir hata veya karşımıza çıkmıyor. Ondan yana hiç şüphemiz yok. Ama e, özellikle kafiyelenişine bakarsanız e, redifi var değil mi? Sonunda nazal ne ile biten ses, tün, tün diye biten seslerin hepsi redif olmalı. Kefler yani. Fakat bu şiirin geneline baktığımızda aslında kafiyesinin de olmadığını ilmi kafiyeye göre bakacak olursak rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden? Çünkü e, normal şartlarda bu T'lerin hepsi biliyorsunuz müenneslik alameti olan T. Himmet, mahiyet, cemiyet, yine keza himmet, bu ciddi bir kusur, onu da söyleyelim. Aynı kelimeyi iki defa kullanmış olması. Nimet ve minnet kelimelerinin hepsinin aslında kök bakımından kafiyeli olabilmek için kök bakımından benzer seslere sahip olması lazım. Ama burada köklerin hepsinde farklı. Mesela himmetin kökü him, mahiyetin kökü herhalde sondaki iyiyeti düşündüğüm zaman mah, mahi, mahiye diye gidiyor. Cemiyetin kökü cemea, cem, yine himmetin kökü him, nimetin kökü ni'im ya da ni'ma ve minnetin kökü de mim, nun, müştet tabii ki. Buradan bakıldığı zaman aslında bir kafiye kusurunun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O ayrı bir fasıl ama aklımızda bulunsun. Yani iyi bir şairin bunu yapmaması lazım diye düşünüyoruz. Sevgili arkadaşlar, baktığımızda kelimeleri şöyle tek tek e, siz kamustan kurcaladınız, çıkardınız. Ben şöyle kabaca üzerinden geçeyim. Her Farsça bir kelime, e, sıfat herhalde cinsinden bir kelime olsa gerek. Gice Türkçe bir kelime, gündüzün zıddı. Keza bir sayı sıfatı, cay, yer Farsça demek, yer, mekan, zemin gibi anlamlara geliyor. Ruşen yine Farsça bir kelime, aydınlık, parlak anlamına geliyor. Eylemek Türkçe bir fiil, fiilden isim ve himmet kelimesi, bu da Arapça bir kelime yapısından dolayı biliyoruz. Üst makamda birisinin aşağıda bulunan birine, yani dûn mertebe olan birine yaptığı her türlü iyiliği kabaca himmet diye düşünüyoruz.
Meh Farsça bir kelime. Aslı maahtır. Mehi biz muhaffef diye biliyoruz. Ee, keza, keza az önce geçti her ve cai kelimeleri. Burada ikisi bir e, vasıf terkibi göreviyle bir araya gelmiş. Her cai diye kullanmamız lazım. Her cai, her tarafta bulunan, her yerde rahatlıkla olan, yerinde durmayan, yani sabit kadem olmayan gibi bir anlama geliyor. Keza bir menekşe de ismi değil mi aynı zamanda? Aynı zamanda her cai meşrep diye düşünecek olursak bir de fıtratı sanırım karşılayan kelime bu. Bilmek Türkçe bir kelime. Senin yine bir zamir çekimi. İyelikle, işte genitifle affedersiniz. Ve mahiyet ne olduğu, muhteva, içerik, aslı, astarı vesaire şu gibi bir anlama geliyor. Biz bu beyti herhalde bana kalırsa ben kendi fikrimi söyleyeyim. Hemen baktığımız zaman her gece bir cay ruşen eylemektir himmetün, meh gibi her caisin bildik senin mahiyetin yapısından, şiirden kurtararak alacak olsak şöyle deriz herhalde: himmetün her gece bir cayı ruşen eylemektir. Veya himmetün bir cayı her gece ruşen eylemektir diye ikinci bir şekliyle de muhtemelen düşünülebilir. Acüze geldiğimizde, sadrı okuduk şimdi. Acüze geldiğimizde şöyle bir yapı var. Meh gibi her caisin bildik senin mahiyetin. Burada iki cümle olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Meh gibi her caisin. Bunu başka türlü herhalde çeviremeyiz. Yani olsa olsa konuşma dili özellikleriyle her caisin meh gibi diyebiliriz. O da zorlama olur sanırım. Senin mahiyetin bildik. Veya burada konuşma dilini de vermiş. Bildik senin mahiyetin diye de alabiliriz. Buradan günümüz Türkçesine gitmek artık daha kolay sevgili arkadaşlarımız. Nasıl bir cümle çıkıyor? Kelimelere baktığımıza ve sağlam okuyup sağlam bir şekilde nesre aktardığımıza göre günümüz Türkçesini herhalde şöyle almak mümkün. Himmetün, yani senin himmetün, senin karşılıksız vermen veya senin e, meziyetin, kelimeyi biraz daha farklı anlamlarda kullandığını düşünebiliriz. Senin meziyetin her gece bir yeri, bir mekanı aydınlatmaktır, parlatmaktır. Yani sabit durmazsın. Meh gibi her caisin, yani ay gibi yerinde durmazsın, bir orada bir burada bulunursun ve senin mahiyetini biz işte şimdi bildik, anladık. Senin ne olduğunu, ne olmadığını işte şimdi bildik.
Ee, Nesri aktardık, günümüz Türkçesini aktardık ama fark ettiniz fazla da bir mana yok. Şimdi burada biraz açıklamaya girmemiz lazım. Şerh dedikleri eskilerin. Aslında tam öyle uzun uzadıya dolu dolu bir şerhten ziyade ana hatlarla şöyle sizin işinizi görecek kadarıyla bir açıklamaya çalışalım. Burada malum bir ay kavramı var. Ay merkezli bir beyit bu. Her iki mısrada da aşağı yukarı onu hissediyoruz. Ayın geleneğe göre ve tabii bizim de aklımızın aldığı ilme göre özelliği yerinde durmaması, rotasının olması, yörüngesinin ve işte devamlı takip ettiği bir düzenin olması ve aynı zamanda görüntüsünün de değişik olması. Yani otuz gün içerisinde ayı biz hiçbir zaman aynı görmeyiz. Kah hilal olur, kah bedr olur, bazen dolar, bazen yarım olur, bazen kaybolur tamamen, tırnak gibi incecik bir şey kalır. Bazen parlak olur, bazen çok büyük görünür, bazen de iyice küçülür. Bazen geceleri karşımıza çıkar, bazen gündüz gökyüzünde bulunur. Yani onun kendine göre yörüngesi çok farklı. Güneşi sabit düşünüyor bizimkiler, ayı ise seyyar, malumunuz hareketli. Ve ayın özelliği güneşten alıyor olması, aydınlığını, ışığını, parlaklığını, karanlığın içerisinde çoğunlukla da görünüyor olması. Burada anladığımız kadarıyla e, aydan, ayın hareketlerinden e, yap hareketle ya da işte yola çıkarak e, birisi sanki işaret edilmeye çalışılıyor. Malumunuz bizim geleneğimizde, klasik Türk kültüründe, şiirinde sevgili aya benzetilir. Meh ya da mah diye. Hatta çocuk ismi olarak bile kullandığını biliyoruz. Kızlarımızın ismi de Meh veya Mehtap. Ay ışığı, ayın ışığı gece karanlıkta çok daha farklı göründüğü için biraz romantik bir tabii manası söz konusu. Buradan düşündüğümüz zaman karşımıza şu çıkıyor. Senin insanlara yapabileceğin himmetin ya da yaptığın himmetin en önemli özelliğin her gece bir yeri, bir kişinin gönlünü veya bir mekanı aydınlatıp durmaktır. Ay da öyle. Devamlı gece karanlığında bir mekanı ya da işte mekanları aydınlatır. Bir de biliyorsunuz eskilerde şimdi gibi aydınlatma vesaire şu bu yok. Elektrik direkleri ve şehirlerin içerisinde, çevre yolda, şurada burada herhangi bir ışık kaynağı bulmamız zor. Hava karardıktan sonra eğer yola hala devam edecekseniz tek rehberiniz var, ay ışığı.
Ona bakarak yolunuzu takip edebilirsiniz. İşte buna hidayet dedikleri şey veya bu işi yapan, gece karanlıkta insanları şaşırmadan yola götüren hadi dedikleri, değil mi? Zat ya da kişi, kervanbaşı ve buradan hareketle de Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birisi oluyor. Gecenin karanlığında görülen en büyük varlık, en büyük seyyare ay ışığı. Bir de tabii yıldızları görüyoruz. Yıldızların varlığı da güneşin olmayışına biraz bağlı. Menut diyor eskiler. O da aklımızda bulunsun. Anladık, bildik ki sen ay gibi her caisin. Ay gibi yerinde durmazsın. Rotan, geze, gezdiğin yerler, bölgeler çok çok farklı. Senin mahiyetin, yani senin ay olduğunu ve senin ne olduğunu biz daha iyi anladık. Şimdi gördük. Bizim gelenekteki sevgili anlayışımızda değerli arkadaşlarımız, sevgilinin sevgili anlayışında onun güzelliği siyah saçlarıyla ve bembeyaz yüzüyle daha çok resmedilir. Simsiyah saçları zulmeti çağrıştırır. Bembeyaz yüzü de nuru veya işte imanı oradan hareketle çağrıştırır. Biz baktığımız zaman siyah saçlarıyla beyaz yüzü arasında bir tenakuz, bir zıtlık görürüz. Saçları küfrü, yüzünün aydınlığı ise nuru ya da imanı gösterir. Devamlı birbiriyle çekişen cidal içerisinde olan bir varlığı düşünelim. Yani her şey zıddıyla kaimdir inancından hareket edecek olursak sevgili de böyle bir vaziyet görüyor. Bu bir beyit yeter zannediyorum. Diğer beyitler de artık size kalsın. Zaten derslerden nasıl yapacağımızı, yaptığımızı biliyor idiniz. İnşallah bir sonraki işleyeceğimiz şiirimiz, şöyle bir notlarıma bakayım. Fuzuli Hazretleri'nin iki yüz elli ikinci sayfada F başlığı altında bulunuyor. Yine bunu da ezberlemeniz gerekiyor. İnşallah bunu da hazırlayıp sisteme yükleyeceğim. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.